Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. İlk Minecraft videom. Yani bugün 29 Ekim kutlu olsun ve bugün arkadaşlar bayrak yapacağım. Türkiye bayrağı anam. Arkadaşlar yanlış şeye girdim. Tamam. Başlayalım. İlk önce bir düzgün bir alana girelim. Türk bayrağımızı yapacağımız bir yere. Burası olabilir. Değil mi? Burası da olabilir. Buraya yapalım biz. Şöyle E'ye basalım ve buradan meşe ağacını alalım. Şimdi bana kırmızı yün lazım. Kırmızı yün burada. Beyaz yün lazım. Beyaz yün de burada. Bence güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ilk Minecraft videom bayağı bir oynamıştım ben. Yani video çekmeden önce. Şöyle azıcık yukarıya çıkalım. Tamam, oluyor. Biraz da yüksek yapalım yani. Umarım beğenirsiniz ve like atarsınız arkadaşlar. Tamam. Şöyle yapalım. Hı. Buraya da şey yapacağım. Beyaz yüne sonra geçeceğim. Biraz daha indirelim. Tamam, oldu. Şimdi şey yapabiliriz. Oluyor. Şunu kaldırsaydım keşke ya. Elim ayağımı dolaştı. Aa! Arkadaşlar görüyor musunuz? Tam da bak şu artı yerinde var ya arkadaşlar. Orada küçük bir ada var. Oraya sonra bakarız. <clears throat> Bir de erken çekiyorum videoyu arkadaşlar sabah. Kaç olduğunu bilmiyorum valla, saate bakmadım.
Geç çekmiş de olabilirim yani. Şimdi şöyle yapalım. Burayı tamamlayalım. Şöyle. Ben şöyle komple tamamlayacağım. Şimdi siz diyorsunuz ki yani böyle mi olacak? Ama sonunda göreceksiniz. Tamamdır. Şimdi şuradan başlayalım. Bir sesi duydum sizden. Yok, bu olmadı. Şöyle yapsak tamam. Ya da burayı ben <clears throat> şuradan yapayım. Aynen oluyor. Şurayı da uzatalım şöyle, olmadı. Heh. Bir Türk bayrağımız hazır arkadaşlar. Dur bir dakika, alttan keseyim ben ya. Olmadı. Ay. Çok düzgün yapmaya çalışıyorum. Çok güzel oldu ya. Bayağı bir iyi oldu. Bir dahaki bölümde Azerbaycan bayrağını yapacağım arkadaşlar. Biraz da buradan uzatalım. Şuraya koy. Anlı şanlı bayrağımız bayağı bir iyi oldu. Güzel oldu ya. Şuraya bir bakalım. Yanlışlıkla Q'ya bastım ya. Bu muymuş yani? Bir dakika. Aklıma fikir geldi.
Nerede o? Kızıltaş tozundaydı. Ha, tamam. <laughs> Oha, yanlışlıkla. What? Yanlışlıkla ikisini de şey yaptım. Kaç. Ne? Tam böyle kalsın. Ya da kalmasın, ben istemiyorum. Patlat patlat. Bom. Gitti. Vallahi güzel bir videoydu. Umarım eğlenmişsinizdir. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Ve görüşürüz. Bay bay. Mutlulukla kalın.